iki bin yirmi altıdan itibaren işsizlik parası ve acil yardıma ek küçük gelirler kısıtlanıyor. bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren işsizlik ödeneği veya acil yardım alanların küçük çaplı ek iş yoluyla ek gelir elde etmeleri, bazı istisnalar dışında artık mümkün olmayacak. Yürürlüğe girecek olan yeni kanunla ilgili vatandaş ne diyor?
Bu kanun çıkarsa çok isabetli olur. Belli bir oranda ek gelir kazanılabilir ama e, bazıları bu işin bokunu çıkartıyorlar.
iki bin yirmi beşte ne geçerli? Şu anda işsizlik ödeneği veya acil yardım alan kişiler marjinal gelir sınırının altında. iki bin yirmi beş yılı için aylık brüt beş yüz elli bir avro on sent ek gelir elde edebiliyor. Bu ek gelir, mevcut işsizlik ödeneğinizin veya acil yardım tutarınızın miktarını etkilemiyor. iki bin yirmi altı başından itibaren işsizlik ödeneği veya acil yardım alırken marjinal düzeyde ek gelir elde etme hakkı büyük ölçüde sınırlandırılacak. Yalnızca belirli gruplar, küçük çaplı bir işte çalışmaya devam ederken hala işsiz kabul edilecek ve bu kişiler ek gelir elde etseler bile işsizlik ödeneği veya acil yardım almaya devam edebilecek. iki bin yirmi beş boyunca geçerli olan esnek düzenleme sona eriyor. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren işsizlik yardımı alanların küçük ek işler yapabilme imkanı ciddi şekilde kısıtlanacak. Yalnızca özel durumdaki bazı gruplar bundan yararlanabilecek.